Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Arda'nın yeni stres çarklarını deneyeceğiz. Bakalım hangileri daha hızlı dönüyor. Denemeler yapacağız. Hazır mıyız Arda?
Evet.
Hop, durduralım bakalım. Şimdi al 3 tane stres çarkı hemen.
Tamam.
Oo, sen de hep güzelleri kaptın ha. Uyanık. Bunlar da benim. Bu burada kalsın. Yarışa başlıyoruz mu?
Evet, bu yabancıyı çekelim.
Hadi.
Ha.
Onu hadi getir, yarıştırıyoruz. Hazır mıyız çevirme?
Hangisini alacağım?
Al birini.
Şunu.
Tamam, 1. Ben de bunu alıyorum ona karşılık.
Tamam.
1
Yok, ben bunu alayım.
2 3.
Çektim elimi de.
Çektim elimi ve yarış bütün hızıyla devam ediyor. Kim kazanacak? Hadi bakalım.
Bilmiyorum bu sefer.
Bu sefer ben kazanacağım.
Hayır benim.
Sen kazanamazsın.
<laughs>
Sen kazan. Alttan sen çeviriyorsun mu? Ne yapıyorsun? Bir şeyler yapıyorsun. Sen mıknatıs mı var? Ne var orada?
Hayır.
Sen beni kandırıyorsun.
<laughs>
Evet. Ama seninki çok hızlı dönüyor. Benimki çok yavaş dönüyor. Neden? Evet. Bunu nereden aldın sen?
Bunun yarışı tam bekleyecek yarışı yapmak için.
Tamam. Bu da güzel dönüyordu ama Arda bizim bunu bozmuş.
Ben bozmadım.
Kim bozdu?
<laughs>
Suyun içine, evet, banyoda stres çarkıyla giriyor bizim arkadaş. Ve sonuç bu arkadaşlar. Sakın siz de denemeyin. Duşta stres çarkı. Hiç hiç. Bakın hızlı dönmüyor. Eskiden çok hızlı dönüyordu.
Bak hızlı dönüyor ama.
Dur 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 dur. Yarışı ben kazanacağım. Bak seninki durmak üzere.
Seninki durmak üzere.
Bu yarışı ben kazanacağım arkadaşlar. Arda'nınki durmak üzere. Evet.
Hayır, bugün ben kazanacağım.
Hayır, bu yarışı benim kazanmam gerekiyor Arda'cığım. Aa, mızıkçılık yapma ama. Buraya bak bak.
<laughs>
Az kaldı.
Mızıkçılık yapma. <laughs>
Oyun bozanlık yapma. Seninki durdu bile. Oo, durdu. Dur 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 dur.
Yapma öyle. Senin mızıkçı seni.
Mızıkçı sensin. Benim araba geldi. Hop.
Hayır, oradan geçemez o.
Tamam, geçmesin oradan, bırak.
O evet.
Seninki durmak üzere.
Seninki de.
Benimki durmaz, dönüyor. Bak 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 bak, ben parmağımla döndürüyorum onu.
Benimki.
Bak bak, devam devam devam.
<laughs> Hayır.
Büyü yapıyorum ona. Aa! Çok az bir farkla Arda kazandı bunu.
<laughs>
Bu stres çarklarını buraya alıyoruz ve evet, ikinciye devam ediyoruz. Hadi Arda'cığım getir. 1, 2, 3. Bütün hızıyla dönüyor stres çarklarımız. Arabamız nereye gitti? Arabayı ver bakalım oradan. Sonra da bunda. Son aşama.
Kim kazanacak yarışı?
Ben.
Hayır, benim kazanmam gerekiyor bu yarışı. Seninki durmak üzere, durduruyorum onu, bak bak bak.
Hayır benim. Hayır, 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 hayır.
Bak olağanüstü güçlerimle onu durduruyorum. Oo, dur dur.
Kendi içine yapacağım.
Dön benimkisi, hızlı dön, daha hızlı dön, daha hızlı dön.
Hayır, çok yavaş dön.
Hokus pokus. Arda'nınki yavaşladı bak, gördün mü? <laughs> Şey, hayır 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 hayır.
<laughs>
Evet.
Ne yap böyle?
Tamam, yapmıyorum ama seninki durmak üzere, ben kazandım yarışı. Hayır, ben kazandım. Mızıkçılık yapma Arda.
<laughs>
Evet, son. Bunlar son. Bunlar son. Bunlar son.
Ben kazanayım.
Hayır, benim kazanmam gerekiyor.
Ben kazanayım.
Hayır, benim kazanmam gerekiyor.
<laughs> Benim kazanmam gerekiyor.
Evet, Arda'nınki durmak üzere arkadaşlar. Bu yarışı ben kazanacağım.
Ben kazanacağım hoppa.
Sizce kim kazanacak bu yarışı? Ben tabii ki de.
Beni. Hayır ben.
Hayır, ben. Aa.
<laughs> Çok ilginç.
Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Ha, bak seninki durdu bile. <laughs> Ben kazandım.
Sen yaptın onu.
Ay ben bir şey yapmadım, mızıkçılık yapma bak, mızıkçılık.
Yaptın, yaptın.
Bu mızıkçılıktır. Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın mızıkçılık kim yaptı?
Sen yaptın, sen yaptın, sen. Sen yaptın, sen, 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 sen.
Kendi stres çarkını hemen. Hayır, hayır arkadaşlar orada yazacak, tamam. Şimdi sıra diğerinde.
Yok hayır. Ben kazanacağım bu sefer.
Hazır mıyız? 1, 2, 3.
Sen
Aa, elime çarptı yanlışlıkla. Yarışı kaybediyorum. Elime çarptı ve benimki durdu. Olamaz, olamaz, olamaz. Arda'nınki çok hızlı dönüyor. Evet, gördüğünüz gibi. Artık bunu durduralım Arda. Bütün stres çarklarını bir araya getirip hepsini beraber çevirelim. Hadi bakalım hangisi?
Yaşasın, yaşasın.
Hangisi kazanacak yarışı? Hazır mıyız?
Bence bu, bence bu.
Hadi koy bakalım. Başla. Başla. Evet. Bakalım kim kazanacak. Aa, bu niye durdu?
Ben bilmiyorum.
Tamam, bırak kalsın.
Ha evet.
Ama bunu çevirmedik galiba. Ha, bunlar tamam.
Yandan durdu.
Evet, ilk ikisi burada.
İlgisi burada, ilgisi burada.
Sence hangisi kazanacak Arda yarışı? Söyle.
Belki bu.
Bence bu.
<laughs>
Yoksa bu mu?
Ya da bu. Bu da olabilir.
Bu.
Ay yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla, yanlışlıkla.
Elleme. Elleme, elleme, tamam. Tamam, elleme, tamam. Tamam, duruyor artık. Yavaşlamaya başladılar. Bu dördü yavaşlamaya başladı. Bu hala hızlı dönüyor. En hızlısı bu galiba.
Evet.
Bu bisiklet lastiğine benziyor Arda.
Evet.
Değil mi? Bir bisiklet yapalım ondan telle. Bir tane daha alalım böyle bir telle. Bağlayalım, bir bisiklet yapalım, üstüne binelim gidelim. Çok hızlı gideriz biz. Evet. Bu da elenmek üzere arkadaşlar.
Evet, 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 evet.
Evet, bu da gitmek üzere.
Dursana be.
Evet, evet. Son çırpınışları ve bu da yarışı kaybetti.
Birazdan bu da duracak.
Sırada bu var. Bu da yarışı kaybedecek önce galiba.
Evet ve bu.
Evet Arda, çok az kaldı.
Sanırım bu kazanacak.
Bakacağız bakalım kim kazanacak.
Bu kazanacak. Bu.
Hayır. Evet, öyle gözüküyor galiba sanırım. Evet arkadaşlar, bu da yeşilli, sarılı, siyahlı olan elendi. Bu da metal olan elendi.
Evet.
Bu da elendi. Ve yarışı kazanan burada.
Hayır değil, bu da var.
O da mı? O değil. Evet, yarışı kazanan, evet arkadaşlar, şu gördüğünüz stres çarkımız. Evet, şöyle hepsini tekrar teker teker göstereyim sizlere. Şu şöyle. Şöyle bir tane var elimizde.
Şöyle şöyle.
Oo, parmağımı vurdum. <laughs> Evet, göster, güzel göster ama arkadaşlar görsün.
Bu da var.
Evet, tamam. Evet, bir tane de burada var.
Bunu hafife alalım.
Çok güzel bir rengi var arkadaşlar. Şöyle bakın.
Bunu hafife alalım biraz.
Onu hafife almayalım.
Niye?
Şöyle var bir tane. Bu da çok güzel. Gördüğünüz gibi. Şöyle asker. Asker şeklinde.
Baba bak.
Kamuflaj gibi.
Baba.
Oo, bu da böyle oluyormuş. Bakın arkadaşlar. Buna bakın buna. Bakın bunlar çıkıyor. Böyle bunları da ekleyebiliyoruz. 3 tane. Aa, 3 tane oldu mu sektiriyor. İyi dönmüyor. <laughs> Bir tane daha takalım şöyle. Hoppa, gitti aşağıya. Şunu da takalım şöyle. Evet. Aa, elim sanki patlak lastik üzerinde gidiyormuşum gibime geldi arabada. Evet. Bunu da böyle yaparsak bu da aynısı. Evet, bir tane daha istiyorum. Onu da takıyoruz ve böyle hazır gördüğünüz gibi.
Bunu da gösterelim.
Çok hoş. O ne? Oo, o ne ya? Sünger gibi bu ya. Vit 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 vit. Evet arkadaşlar.
Bunu da gösterelim ilk.
Onu da gösterelim. Tamam. Şöyle. Vişt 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 vişt. Arda'nın adamı bu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Stres çarklarımızı denedik. Arda, arkadaşlara bir şey demek istiyor musun?
Yine aklıma bir şey gelmedi.
Aklına bir şey gelmedi arkadaşın. El sallayalım. Gel bakalım.
Merhaba.
Görüşürüz.